Sahipsiz bir güvercin dolaşırken gecede, üşümüş tırnakları şiir olmuş hecede. Sana olan hasretim yürekte bilmecede, İsimsiz mektup gibi özledim seni baba. Yokluğun yıllarıma çöken bir karabasan, titrerim huzurunda, gözlerine kovarsan. Koşarım şafağına, kollarını almazsan, doğmayan mehtap gibi gözledim seni baba.
Yuvamızın bekçisiydin, gönlümüzün sevgisiydin, ciğerimin paresiydin. Ey benim çileli babam, ey benim çileli babam. Ciğerimin paresiydin, ey benim çileli babam. Aman babam canım babam, aman babam canım babam, senin içindir bu çabam. Gittin o günden beri harap olmuş benim dünyam. Gittin o günden beri viran olmuş benim dünyam.
Boşluk içinde gezer, beynim karma karışık. Giriversen kapıdan, yanmaz mı isli ışık? Bilmedim kıymetini, şimdi yollar dolaşık. Oysa ömrüm boyunca özledim seni baba. O güçlü parmakların saçlarımda dolaşsa, gönlüm senin sevginle nice dağları aşsa, ağlasam ummanlara, gözyaşlarım ulaşsa, defterimin ucuna gizledim seni baba.
Karnımızı doyururdun, her dem çalışıp dururdun, acı içinde uyurdun. Ey benim çileli babam, ey benim çileli babam. Acı içinde uyurdun, ey benim çileli babam. Aman babam canım Babam, aman babam, canım babam, senin içindir bu çabam. Gittin o günden beri harap olmuş benim dünyam. Gittin o günden beri viran olmuş benim dünyam.
Artık evler boşaldı, çöker üstüme tavan. Bir fotoğraf karesi, çabucak geçmiş zaman. Büyüdüm de ne oldu? Mazi aklımda kalan. Üzüldüm sanma sakın, nazladım seni baba. Artık her yan karanlık, nikahlı ecel bize. Sana kavuşmak varsa cennet dokunsun yüze. Bütün güzellik sende, baksınlar heybemize. Dualarla Rabbime sözledim seni baba.
Gül kokardı akan terin, nur dolu idi gözlerin, nasır tutmuştu ellerin. Ey benim çileli babam, ey benim çileli babam. Nasır tutmuştu ellerin, ey benim çileli babam. Aman babam, canım babam, aman babam, canım babam, senin içindir bu çabam. Gittin o günden beri harap olmuş benim dünyam. Gittin o günden beri viran olmuş benim dünyam. Aman babam, canım babam, aman babam, canım babam, senin içindir bu çabam. Gittin o günden beri harap olmuş benim dünyam. Gittin o günden beri viran olmuş benim dünyam. Gittin o günden beri viran olmuş benim dünyam.
Diyor ki bizim adımıza, dinle kardeş sözümü, ölüm vardır unutma.
Haramdan, günahtan sakla gözünü, ölüm vardır unutma. Gene daha vakit var. Başlasın hazırlıklar, kabire gitme günahkar. Ölüm vardır unutma. Kötüye olma yoldaş. Nefsiyle hep savaş. Hazırlan yavaş yavaş, ölüm vardır unutma. Bu dünya elbet fani, sen de verirsin canı. Sultan Süleyman Hanı, ölüm vardır unutma. Olmayasın divane, bulma özür bahane. Yaşasan da şahane, ölüm vardır unutma. Biz ölümlü hayata iman ediyoruz. Allah ölümlerden ibret almayı, kendisine yönelmeyi, günahlardan arınmayı cümlemize nasip etsin. Allah hafız abimize Allah rahmet etsin. Mekanını cennet etsin. Taksiratını affetsin. Evladı uyarına sabır cemil nasip etsin. Kardeşimize olan, ahirete olan komşuluk, arkadaşlık, akrabalık hakkını helal edin. Helal edin. Helal edin. Allah cümlenizden razı olsun. Kendisini hali hayatında, kemali sıhhatinde, bugünkü hüsnü muratı nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Size bilirsiniz. Allah şehadetliğinizi kabul etsin. Ya Rabbi, elimizden bu kadar geliyor. Allah'ım, dilimiz bu kadar dönüyor. Şu cemaatin yapmış olduğu şehadeti kabul eyle. Abimizin, cümle geçmişlerimizin günahlarını affeyle. Hatasını mahveyle. Seyyiatını hasenata tebdil eyle. Bizler de bunun haliyle hallettiğimiz zaman da Allah'ım cümlemizi imanla, Kur'an'la huzuruna kabul eyle. Azarı asar ölümler, ölümlerden ibret almayı nasip eyle. Son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek cümlemizi Efrad Aleyhisselam'a teslim eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sayın Müftü Bey, buyurun. Buyurun efendim. Hadi kardeşler, cemaati fazla bekletmeyelim, buyurun. Sayın Müftümüz gelsin, buyur. Buyurun. Efendim? Ben namaz kılmadım orada, siz kıldınız mı? Allah için namaza, Resulullah için salavata. Çok mu gelen var mı daha?
Var hocam, var.
Or orada kılan kardeşlerim daha gerek yok. Buyurun. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, dört tekbir cenaze namazına uydum hazırlığın İmam-ı Azize.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Ve kâffe ehl-i iman ve İslam ervahı için, aramızdan ayrılan merhum hocamızın ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, hasreten Allah rızası için El Fatiha.
Sahipsiz bir güvercin dolaşırken gecede, üşümüş tırnakları şiir olmuş hecede. Sana olan hasretim yürekte bilmece, İsimsiz mektup gibi özledim seni baba. Yokluğun yıllarıma çöken bir karabasan, titrerim huzurunda, gözlerinle kovarsan. Koşarım şafağına, kollarını almazsan, doğmayan mehtap gibi gözledim seni baba.
Yuvamızın bekçisiydin, gönlümüzün sevgisiydin, ciğerimin paresiydin. Ey benim çileli babam, ey benim çileli babam. Ciğerimin paresiydin, ey benim çileli babam. Aman babam canım babam, aman babam canım babam, senin içindir bu çabam. Gittin o günden beri haram olmuş benim dünya. Gittin o günden beri viran olmuş benim dünya.
Boşluk içinde gezer, beynim karma karışık. Giriversen kapıdan, yanmaz mı isli ışık? Bilmedim kıymetini, şimdi yollar dolaşık. Oysa ömrüm boyunca özledim seni baba. O güçlü parmakların saçlarımda dolaşsa, gönlüm senin sevginle nice dağları aşsa, Ağlasam ummanlara, gözyaşlarım ulaşsa, defterimin ucuna gizledim seni baba.
Karnımızı doyururdun, her dem çalışıp dururdun. Acı içinde uyurdun, ey benim çileli babam, ey benim çileli babam. Acı içinde uyurdun, ey benim çileli babam. Aman babam canım babam, aman babam canım babam, senin içindir bu çabam. Gittin o günden beri haram olmuş benim dünyam. Gittin o günden beri viran olmuş benim dünyam.
Artık evler boşaldı, çöker üstüme tavan. Bir fotoğraf karesi, çabucak geçmiş zaman. Büyüdüm de ne oldu? Mazi aklımda kalan. Üzüldüm sanma sakın, nazladım seni baba. Artık her yan karanlık, nikahlı ecel bize. Sana kavuşmak varsa cennet dokunsun yüze. Bütün güzellik sende, baksınlar heybemize. Dualarla Rabbime sözledim seni baba.
Gül kokardı akan terin, nur dolu idi gözlerin, nasır tutmuştu ellerin, ey benim çileli babam, ey benim çileli babam. Nasır tutmuştu ellerin, ey benim çileli babam. Aman babam canım babam, aman babam canım babam, senin içindir bu çabam. Gittin o günden beri haram olmuş benim dünyam. Gittin o günden beri viran olmuş benim dünyam. Aman babam canım babam, aman babam canım.